Şehri Gündem programı olarak E R C İmalat Geri Dönüşüm'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Ercan Aran bulunmakta. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
E, ismim Ercan Aran, e, Bolu doğumluyum. E, uzun yıllar üretim metal sektöründe üst düzey yöneticilik yaptım. E, daha sonra iki bin on dokuz yılında e, kendi firmamı e, kurmaya karar verdim. KOSGEB desteğiyle tabii ki. E, şu anda e, üretim sektöründe faaliyet gösteriyorum. E, otomotiv sektöründe, daha doğrusu metal anlamında.
Ercan Bey, hizmetlerinizden bahseder misiniz?
E, şimdi e, tam belli olmuyor. Bütün arabaların yani e, alt parçaları, e, motor parçaları, metal anlamdaki her türlü parçasını yapabiliyoruz. Kesme, bükme, sıvama olarak yardımcı oluyoruz.
Çalışma şartlarınızdan ve kapasitenizden bahseder misiniz?
Kapasitemiz şu anda e, bir fazla bir doluluğumuz yok. E, yeni başladık bu üretim imalat sektöründe. E, otomotive yeni başladık. Daha önceden beyaz eşya sektöründeydik. E, şu anda e, yeni başladığımız için kapasitemiz şu anda boş. E, yeni kalıplar alıyoruz, parçalar alıyoruz. Güzel bir, e, iyi bir netice alıyoruz. Güzel de bir gidiyoruz şimdilik. İnşallah daha da iyi olacak. Ee, şöyle diyeyim, e, bu arabalarımızın, e, otomotivin e, yedek parçaları e, olarak kullanıyoruz. Bunları işte hepsi e, araçlarımızın alt takımları veya motor parçaları diyebilirim size. Bu gördüğünüz tüm parçalar otomotivde kullanılıyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.